Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte mikro orijinal yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam edeceğiz. Şöyle uzun bir ara verdik, onun farkındayım ama şimdiden sonra biraz daha seri atmaya çalışacağım videoları. Çünkü küçük bir hani sorunlar vardı. O sorunları halletmeye çalıştık. Biraz TYT kanalına yüklenmeye çalıştık. Bu arada benim bir de LGS kanalım var. Ona içerik üretmeye çalışıyorum. Derslerim var, özel derslerim var. Onlardan arta kalan zaman demeyeceğim buna. Çünkü yani bunu arta kalan zaman olarak değerlendirmiyorum ben. Ama bu sıkıştırdığım program içerisinde denklemler ya da AYT kısmını biraz daha seri götürmeye çalışacağım seninle. Evet, denklemler konusu önemli. Çünkü AYT'nin her yerinde sen denklemle karşılaşıyorsun ve denklem çözmeyi bilmeyen bir adam AYT'de maalesef başarısız olur. Onun için ben sana karmaşık sayıyla birlikte 18 videoda denklemleri anlatacağım ve sorularını çözeceğiz. ÖSYM tarzı soruları hepsini birlikte halletmeye çalışacağız. Senden isteğim şu: konuyu sıkı bir şekilde takip etmek ve bundan sonra bir üst yayın çözmek. Ben 3, 4, 5'in AYT şöyle AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerini de yaptım. Oradan devam edebilirsin AYT adına. Yani biz burayı bitirdikten sonra sen konunun soruları için 3, 4, 5'teki soruları da çözebilirsin diyelim. Evet gençler, hazırsan ben çok heyecanlıyım. Hemen başlayalım ki konumuzu özetleyelim. İlk sayfaları böyle patır patır götürelim. 18 tane videomuz var. Kolay değil. Yani seri bir şekilde vermeye çalışacağız sana bunu. Ama güzel bir şekilde de vermeye çalışacağız. Onun için konuyu dikkatli bir şekilde dinle. Önce konu özetimiz. Tabii ki defterimiz hazır olacak. Dur, defterim şurada bak. Ben de defterim burada. Ben de not alıyorum buraya bir sürü. Sen de not alacaksın. Önce notlarını alıyorsun. Sonra sorularını çözüyorsun. Çözemediğin yerde bana bakıyorsun. Sonra arkadaşlar bu şekilde paslaşarak gidiyoruz. Herkes hazırsa önce konu özeti vereceğim. Sonra sorularımızı çözüp geçeceğiz. Birinci videonun birinci kısmının konu özetiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi bize bir denklem denildiği zaman ikinci dereceden ben şunu anlayacağım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 biçiminde yazılan denklemlere denir diyorsun, tamam mıyız? İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin tanımı bu. Yani bizim buradaki x'imizin arkadaşlar karesi olacak. X kareyle başlayacak. X küp olursa olmaz. Sorunun bir tanesi bize şöyle gelecek. Diyecek ki a eksi 2 çarpı x'in küpü artı 3x üzeri n eksi 4 artı 5x artı 2 eşittir 0. İkinci dereceden denklem ise a artı n nedir diye soracak bize. Bunu yapacaksın. İkinci dereceden denklem olduğunu biliyorsun değil mi? X üzeri üçlü ifadenin olmaması lazım. Demek ki buranın 0 gelmesi lazım. İkinci derece olması için buranın da 2 gelmesi lazım. Zaten 3 giderse sadece 2 kalması için bunu yazman lazım. Demek ki a eksi 2 0 ise a'nın ben 2 olduğunu biliyorum. N eksi 4 dediğimiz ifade 2 ise n'in 6 olduğunu biliyorum. Buradan a artı n dediğimiz ifade de 8 olarak gelecektir. Bu bizim hani denklemlerin kısmının girişiydi.
İkinci derece denklemlerde ben buna dikkat edeceğim. Bir de arkadaşlar biz buradaki hani ikinci derecenin denklem kısmına başlarken A, B, C'nin yeri çok çok önemli. Hani sen buradaki A, B, C'nin yerini yanlış yazarsan biz burada delta yapacağız ileride. Kökler toplamı yapacağız, kökler çarpımı yapacağız, kökler farkı diyeceğiz atıyorum. Yine hepsini arkadaşlar biz A, B, C ile yapacağız. Bilgin olsun. O zaman unutma şöyle bir şey yazalım. A x kare artı b x artı c eşittir 0 denklemi için biz şunu A, buna B, buna C ve buna sabit sayı C dersek birkaç tane terimi bulmaya çalışalım seninle. Şöyle olsun. 2x kare eksi 3x artı 4 eksi x kare artı 5x eksi 2. Sonra 5x eksi 5x artı 3x kare eksi 1 değil mi? Sonra 2 eksi 2x kare artı 5. Sonra 7x kare eksi 5x. Sonra arkadaşlar 5 eksi 3x kare diyelim gibi. Gel burada senle A, B, C'yi yazalım. A, B, C nedir? Onları senle sırayla oluşturalım. Şöyle yaparsak şunu şöyle çekeyim ki hızlı hızlı hemen A, B, C'yi nasıl oluşturduğumuza bakalım. Hemen şöyle hızlı hızlı seri alalım böyle. Aldık. Gel başlayalım. Şimdi buradaki arkadaşlar A dediğim şey x karenin katsayısı 2'dir. B dediğim şey eksi 3'tür. C dediğim şey 4'tür. A dediğim şey eksi 1, B dediğim şey 5, C eksi 2 olarak yazılır. Adam burada çakallık yapmış. Ne yapmış? X kare ile x'in yerini değiştirmiş. Ama bu a'yı değiştirmez. Yani benim kullanacağım a burada 3'tür. B eksi 5'tir. C de eksi 1'dir. Yani x'in katsayısına ben ne demiş oluyorum? B demiş oluyorum. Burada x kareyi alırsak eksi 2 gelir. B'ye 0 diyeceksin. C 5'tir. Çünkü x'li bir terim olmadığı için orayı 0 kabul etmiş olduk. Burada A 7'dir. B eksi 5'tir. C olmadığı için 0'dır. A burada arkadaşlar eksi 3'tür. Bak yer değiştirmiş yine. Sonra B dediğim şey aslında 0'dır. Sabit terim var sadece. O da C dediğim şey 5'tir. Biz bunu ileride kullanacağız. Bilgin olsun. Ben sana yine soru çözerken diyeceğim ki A, B, C budur. Buna göre işlem yap diyeceğim. Ben burada çözüm kümesi bulacağım seninle birlikte. Çözüm kümesi bulma yöntemleri var. Çözüm kümesi bulma diyelim. Burada birkaç tanesine bakacağız. Diğer sayfada da o şu kaldığımız yerden devam edeceğiz. O şekilde ilerleyeceğiz seninle. Başlayalım o zaman. Birincisi arkadaşlar ax kare eşittir 0 ise bunun çözüm kümesi 0'dır. Yani ben her iki tarafı a'ya bölersem x kare 0 gelir. X karenin hangi değeri 0'dır? Yani 0'daki değeri 0'dır diyorsun. Örnek yazalım. 2x kare eşittir 0 geliyorsa x'in karesi 0'dır. Demek ki ben x'e 0 diyeceğim. Bunun çözüm kümesinde 0 olarak yazacağım. Bu eksi olması bir şey fark ettirmez. 0 ise x'in karesi 0'dır. Oradan yine çözüm kümemiz arkadaşlar 0 gelecektir.
İkinci durumda şu var. Eğer ki ben ax kare artı b eşittir 0 diyorsam, yani burada x'li bir terim yoksa arkadaşlar x kare yalnız bırakılır. Yalnız bırakılır ve çözüm kümesi bulunur. Sadece x kare ve sabit sayı varsa. Nasıl hocam? Şöyle. Atıyorum x'in karesi eksi 4 0 olsun ya da 9x kare eksi 16 eşittir 0 olsun ya da x'in karesi artı 9 eşittir 0 gelsin. Bunların gel çözüm kümesini bulalım seninle. Şöyle diyeceksin. Ben bunu diğer tarafa gönderirsem x'in karesi eşittir 4 gelirse hangi sayının karesi 4'tür? 2'nin ve eksi 2'nin karesi 4'tür. O zaman ben bunun çözüm kümesini arkadaşlar eksi 2 ve 2 olarak düzenlemiş oldum. Geldim buraya. Eksi 16'yı diğer tarafa atarsam 9x kare 16 geliyorsa x'in karesi 16 bölü 9 gelir. Demek ki x'imiz buradan 4 bölü 3 gelecek ya da x'imiz eksi 4 bölü 3 gelmesi lazım. Buradan yine çözüm kümesini eksi 4 bölü 3'e 4 bölü 3 olarak düzenleriz. Bunu karıştırma. Neden karıştırma diyorum? Diğer tarafa gönderdiğimizde x kare eksi 9 geliyorsa x'i ben kök içine eksi 9 yazamam. Yani şu an yazamam. Eksi 9'u kare kök içine yazamam arkadaşlar. Bu reel sayılarda çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. Real sayılarda çözüm kümesi yoktur. Yani biz bunun bir çözüm kümesini bulamayacağız dedik. Var mı sorun burada? Geldim üçüncü yöntemime. Üçüncü yöntemden sonra burayı bitireceğim. Diğer sayfada devam edeceğim ama bunun yöntemlerini anlatmaya. Geldik 3'e. Üçüncüde de şunu yapacağız aslında. Ax kare artı bx eşittir 0 dediğimizde arkadaşlar biz bunu x parantezine alacağız. Ax artı b eşittir 0 olursa çarpanlarımız 0 gelirse hem buranın 0 hem de buranın 0 olduğunu bileceğim. Hatta onu dördüncü özellik olarak yazalım. Dördüncü özellik. Bir tane fx artı çarpı gx dediğimiz ifade 0 ise, yani x'e bağlı olan iki tane denklem 0'a eşit oluyorsa 1. Fx'in 0 gelmesi lazım. Aynı zamanda alttaki gx'in de 0 olması lazım ki bunları sağlasın. Aslında yukarıda yazdığımız şeyde aşağıyı sağlamış olduk. Şunu diyelim o halde. Basit bir örnek olması açısından 2x kare eksi x eşittir 0 gelsin. Ya da x artı 5 çarpı 2x eksi 9 eşittir 0 olsun. Bunların çözüm kümesini gel senle bulalım. Buradan başlayalım. Bakın ben bu x'i diğer tarafa atarsam kök kaybederim. Onun için x parantezini almam lazım bunu. X parantezini aldığım zaman 2x eksi 1 0 gelirse demek ki buradaki bak x'i 0'a eşitlersek 0 gelir. Bunun hepsini 0'a eşitlersen 2x eksi 1 0'dan x'in 1 bölü 2 gelmesi lazım. Yine ben burayı 0'a eşitlersem x'e eksi 5 diyeceğim. Burayı yine 0'a eşitlersem arkadaşlar x eşittir 9 bölü 2 demiş oldum.
Evet, ilk sayfanın konu özeti buydu. Sana böyle bir sayfada anlatmış oldum. Benden dinledin, sen çözmeye çalış. Çözemezsen yine beraber çözelim. Bunu bu şekilde pekiştirelim. Hazırsan ilk sorumla başlıyorum. İlk sorumda arkadaşlar x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem demiş. O zaman 3'ün olmaması lazım. Bizim yazdığımız örneğe benzer yazmış. Benden kopya çekmişler muhtemelen. A artı B'yi benden soruyor arkadaşlar. Unutma, x küpün katsayısının sıfırlanması lazım. Buranın da arkadaşlar ne olması lazım? 2 olması lazım ki x kareyi tamamlayalım. O halde şunu diyeceğiz. A eksi 2 eşittir 0 geliyorsa a'nın 2 olması lazım. Buradan da b eksi 2 eşittir 2 geliyorsa b'nin 4 çıkması lazım. Tamam, topladığımızda 2 artı 4 eşittir 6 seçeneğine beni ulaştıracaktır. O da çıkmış oldu. Geldim ikinci soruya. Denklemin köklerinden biri 1'miş. Hani bunu söylemeyi belki unutmuş olabiliriz ama ileride söyleyeceğiz diye. Denklemin bir kökü 1 ise arkadaşlar bu kök denklemi sağlar. Şuraya büyük harfle yazalım. Kök denklemi sağlar. Denklemi sağlar diyelim. Süper. O zaman ben x yerine 1 yazdığımız zaman denklemi sağlamam lazım. Şöyle yapalım. 1 eksi 4 artı a eşittir 0 geliyorsa buradan eksi 3 artı a 0 ise eksi 3'ü diğer tarafa attığımız zaman a eşittir 3 olarak gelmesi lazım. Bakın buradan ben a'yı bulmuş oldum. Alt tarafta da aynı soru var. Hiç kopma, sen yap, yani yine yapmaya çalış bunu. Denklemin bir kökü m'ymiş. Şimdi denklemin bir kökü m ise arkadaşlar bu kök ne yapacak? Denklemi sağlayacak. Yani ben geldim x yerine m yazıp burada da x yerine m yazarsam bulmuş olurum. M'nin karesi eksi m ile m'yi çarparsam yine m kare yapar. Artı m eksi 2 eşittir 0 geliyorsa eksi m kare ile artı m kare gider. M eksi 2 0 ise m'in ne gelmesi lazım buradan? 2 gelmesi lazım. Bizden zaten bunu istemişti. Bunu bu şekilde bulmuş olduk. Dördüncü sorudayız. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş bize. Bakın biz ne demiştik arkadaşlar? İki tane çarpan varsa bunların çözüm kümesi ayrı ayrı sıfıra eşitlendiği yerdir. Yani x artı 2 eşittir 0 ise x eksi 3 eşittir 0 ise 2'yi diğer tarafa attığımızda x eksi 2 gelir. Eksi 3'ü diğer tarafa attığımızda x 3 gelir. Denkleminin çözüm kümesi ise eksi 2'ye 3'tür. Yani bu şekilde çıkmış olacaktır. Geldik bu tarafa. Burada da şunu yapacağız. 3 tane denklem olursa hepsini bulmuş olacağız. Yani bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi buysa bunların hepsinin sıfırlanması gerek. O zaman ben sıra sıra bunları sıfırlayayım. Alayım önce. 3x artı 1 eşittir 0. 2x eksi a eşittir 0. X eşittir 0 gelsin. Burada x'i yalnız bırakırsak biri diğer tarafa attık. Eksi 1 x eşittir eksi 1 bölü 3 gelir. Buradan a'yı diğer tarafa atarsak 2x eşittir a'dan x eşittir a bölü 2 gelir. Buradan da zaten x eşittir 0'dır.
Şöyle düşün. 1 bölü 3 var değil mi? Köklerde gitti. 0 da var gitti. Demek ki şuranın arkadaşlar 4'e eşit olması lazım ki hani bir değeri sağlamış olsun. Yani a bölü 2 4 ise a'nın ben ne olmasını istiyorum? 8 gelmesini istiyorum. İşte a değerim 8'dir diyeceksin. Onu da bu şekilde çıkarmış olduk. Şimdi buraya geldik. Bu soru önemli. Neden önemli olduğunu söyleyeceğim sana. X artı 1 çarpı 2x eksi 1 bölü 3x eksi 6 0 ise x'in kaç farklı tam sayı değeri vardır diyorsun. Buraya hemen not yazayım arkadaşlar. Paydayı 0 yapan kök. Hemen sen de yaz bunu. 0 yapan kök denklemde çözüm kümesine alınmaz. Evet. Çözüm kümesine sen bunu alamazsın, tamam mı? Alamazsın dedik. O zaman gel yukarıdaki kökleri bulalım. X artı 1 eşittir 0 gelsin. 2x eksi 1 0 gelsin. X'in eksi 1 olduğunu söyleyeyim. Buradan da x'in 1 bölü 2 olduğunu söyleyeyim değil mi? Ama aşağıda şöyle bir garip bir şey var. Bunu sıfırlayan değer nedir? Hani üsttekilerden bir tanesi onu alamayacağım. Gel denetleyelim. Öyle mi gerçekten? 3x eksi 6 0 ise diğer tarafa gönderdiğimizde arkadaşlar ne gelecek burası? 3x eşittir 6 geldi. Her iki tarafı 3'e bölersem x eşittir 2 mi çıktı? Burayı muhtemelen yanlış vermiş olabilirler. Çünkü yukarıdaki ile aşağıdaki ters gelmiş. Kaç farklı tam sayısı olduğunu söyleyin. Ha, x eşittir 2 gelmiş. 2'yi alamam bu arada. 2 olamaz. Cümle önemli. X tam sayısı olduğunu bulunuz. Kaç farklı x tam sayısı? Bu tam sayı değil bakın. Bu tam sayı olmadığı için arkadaşlar bunu alamıyorsun. Bir tane değer var. Eksi 1 değeri, ona da bir tane demiş oluyorsun. O da bu şekilde çıkacaktır. Tamam mıyız gençler? 36. sayfayı yani denklemlerin ilk yerini bitirdik. İkinci yerle devam edeceğiz. Ayrılmıyorsun. Birlikte hareket edeceğiz.